6 tane boncuk alarak işime başlıyorum. İpimin arkasına ilerletiyorum. Hepsinin içerisinden bir kez daha geçiyorum ve düğüm atıyorum. 3 boncuk ilerliyorum ve fazlalık ipimi kesiyorum. 2 tane boncuk gemduo, bir boncuk yarım tila, bir boncuk yarım tila ve bir tane boncuk alıyorum. Aşağıya indiriyorum.
Ve gemdiyomun karşı taraftaki deliğinden geçiyorum. 2 tane boncuk alıyorum ve alttaki boncuğumdan geçiyorum. Yukarıya doğru ilerliyorum. Gemduo ve önündeki boncuktan çıkıyorum. 3 tane boncuk alıyorum. Half tilamın üst deliğinden geçiyorum. Bir boncuk, bir kristal, bir boncuk alıyorum. Karşı half tilamın üst deliğinden geçiyor. 3 tane boncuk alıyorum. Alttaki boncuğumdan ve gemdiyodan geçiyorum. Boncuklarımın içerisinden dolaşıp yukarıya çıkacağım. Kristalimin içerisinden karşıya geçiyorum. Bir boncuk, bir yarım tila, bir boncuk, bir yarım tila ve bir tane boncuk alıyorum. Ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. Üstteki boncuğumdan çıkıyorum. 3 tane boncuk alıyorum ve half tilamın üst deliğinden geçiyorum.
Bir boncuk gemduo, bir boncuk half tila, bir boncuk half tila ve bir tane boncuk alıyorum. Aşağıya indiriyorum. Ve gemdiyomun karşı deliğinden geçiyor. Bir tane boncuk alıyorum. Alttaki half tilamdan geçiyor. 3 tane boncuk alıyorum ve alttaki boncuğumdan geçiyorum. Boncuklarımın içerisinden geçip soldaki boncuğuma ilerleyeceğim. 3 tane boncuk alıyorum. Half tilamın üst deliğinden geçiyorum. Bir boncuk, bir kristal, bir boncuk alıyorum ve karşı taraftaki boncuğumdan geçiyorum. 3 tane boncuk alıyorum ve alttaki boncuğumdan geçiyorum. Burada boncuklarımın içerisinden dolaşıp kristalimden çıkacağım. Boncuk, half tila, boncuk, half tila, boncuk alıyorum ve kristalime çaprazlıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. 3 boncuk alıyorum. Half tilamın üstündeki delikten geçiyorum.
Bir boncuk gemduo, bir boncuk half tila, bir boncuk half tila ve bir boncuk aldım. Aşağıya indiriyorum. Ve gemdiyomun karşı deliğinden geçiyorum. Bir boncuk daha alıyorum ve alttaki half tilamdan geçiyorum. Evet arkadaşlar, işimiz bu şekilde bilek ölçü boyuna kadar devam ediyor. Ben bilekliğimi bilek ölçü boyuna kadar getirdim. Şimdi üst kısmın kapamasını yapalım. Boncuk, yarım tila, boncuk, yarım tila ve boncuk aldım. Bu boncuğuma çaprazlıyorum. Bir boncuk ilerliyorum. 3 tane boncuk alıyorum. Yarım tilamın üst boncuğundan geçiyorum. Bir boncuk gemduo, 5 tane boncuk alıyorum. Aşağıya indiriyorum. Ve gemdiyomun karşı taraftaki deliğinden geçiyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Alttaki yarım tilamdan geçiyorum. 3 tane boncuk alıyorum ve alttaki boncuğumdan ve kristalimin içerisinden karşıya geçiyorum. Yukarıya doğru devam edeceğim. 3 boncuk ilerliyorum. 5 tane boncuk alıyorum ve bu boncuğuma çaprazlıyorum. Buraya boncuktan halkamı oluşturdum. Bir tur daha içerisinden geçiyorum. Boncuklarımın içerisinden geçip düğüm atacağım ve kapamasını takacağız.
Bugünkü işimizi de tamamladık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki işimize kadar sevgi ve sağlıkla kalın.